Güzel insanın arasında güzel bir sergiyi sizlerle paylaşmış olmak gerçekten çok keyif verici ve güzel bir şey. Eğer hoca burada olsaydı şimdi mutlaka söyleyeceği çok şeyi vardı. Ondan alacağımız da çok şeyler vardı. Ama hocanın ben sanatıyla ilgili bir öğrencisi olarak sanatıyla ilgili bir yorum getirmek şansım asla olamaz. Haddimi bilmem lazım. Ama hocanın insanlığı anlamında sizlere bir şey söyleyeyim. Eğer telefonu açtığımda karşınızda telefona canım diye birisi hitap ediyorsa gerçekten o candır. O da Süleyman Hoca'dır. Ne zaman telefon açsam canım diye hitap eder ve hakikaten candır hoca. Ee, benim için hocalıktan çok daha farklı bir yerdedir Süleyman Hocam. Ee, onun için e, o bugün yok ama onun yerine ben varım sizlerle. Ee, kendisi Ankara'da yeni bir sanat fuarı açılıyor. Onun hem sanat fuarının açılış konuşmasını yapıyor hem de o fuarı açacak. Hepinize çok selamları var. Biz e, son anda düşündük bu kadar tekniğin içerisinde Messenger'la hocayı buraya yansıtabilirdik ama iş yoğunluğundan bunu açıkçası düşünemedik. Biraz geç kaldık o konuda. Sergimizin adı, hocanın son çalışmaları Atnameler ve Tabletler. Biliyorsunuz Süleyman Hocam e, Atlar, Atlılar ve Hatlar diye bir serisini tutturmuştur. Belki diyebilirsiniz ki şu anda sizler bu kadar yoğun bir e, neden sergilendiniz? Bunun tek bir nedeni var. Bunu bilerek yaptım bu yoğunluğu. E, çoğu zaman sanat çevresinde ve eleştirmenler şöyle bir e, sanatçıları e, eleştiriye tutarlar. Hep aynı şeyler çiziliyor, hep aynı şeyler yapılıyor diye. Aynı şeyler ama bir sanatçının yaratıcılığını görmek için iyi bir fırsattır diye düşünüyorum. Gravürlere, heykellere ve tuval çalışmalarına baktığımız zaman tek bir konu: at, dostluk, asillik ve kültürel bir varlık. Ama bütün çizilen atlar birbirinden farklı. Bir sanatçının yaratıcılığını ne kadar farklı bir boyuta taşıdığının bir örneğidir. Atı çizelim, belki hep aynı atı çizeceğiz. Ama bir sanatçı bir atı çizdiği zaman hepsi birbirinden farklı. İşte burada da sanatçı yaratıcılığı işe giriyor, işin içine giriyor. Ve tabii ki gravürlerin bu kadar büyük boyutta basılabilmesinde bir ustanın işi.
Birçok sanatçı arkadaşım, sanatın içerisinde olan insanlar bu tekniğin ne kadar zor olduğunu biliyorlar. Bu kadar büyük gravürleri basabilmek dünyada çok az sanatçının becerebildiği bir iştir. Karşımızda bir hoca, bir sanatçı ve bir ustanın eserleri var. Sizin adınıza e, ve sizlere çok teşekkür ederim. E, Burada bir sürpriz de yaşadık. Hasan Bey'in de Işık Lisesi'nden öğretmeni çıktı. Süleyman Hocam, benim de hocam. Dedi ki genç öyle bir artist derdik dedi, bir resim hocamız vardı dedi Hasan Bey. Ama gerçekten de artist biliyorsunuz. Metin Erksan'ın e, yönetmiş olduğu Sevmek Zamanı filminin de oynayan bir e, artisti. E, kendisi de şöyle demişti. Dedi ki sinema camiası ile sanat camiası arasındaki farkı yaşadım ve sanatı seçtim. İyi ki kalmamışım. Bozulabilirdim, dağılabilirdim. İfadesi de budur hocanın. Ee, burada tabii o da sürpriz oldu. Hasan Bey, size de çok teşekkür ediyorum. Yeni bir yoldasınız.
E, Merkez Ortaokulu'nu tamamladıktan sonra İstanbul'da Işık Lisesi'nde okudum, yatılı okudum. Ben de o zaman on yedi on sekiz yaşlarındayım. Hoca da çok, Işık Lisesi çok disiplinli, Nişantaşı'nda çok disiplinli bir okul. Çok asık suratlı bir müdürümüz vardı. Sacit Öncel. Ee, öldüyse rahmet diliyoruz. Ee, herkes de korkardı ondan, okul şeyleri de dahil, öğretmenler de dahil. Fakat e, Süleyman Hoca da o zaman otuz yaşlarında, belki de daha da genç, çok yakışıklı, uzun boylu. Hele Yeşilçam'da da filmi olduktan sonra artist derdik. Ben de öğrenci başkanıydım Işık Lisesi'nde. Birbirimizi de tabii o büyük şartlarda çok oldu. Tanırdık. Bugün de görebilsem çok büyük bir sürpriz olurdu.
Benim için de olur mutlaka.
Bizler değiştik ama onun ben değiştiğini zannetmiyorum. Zaten şeyde, kitapçıkta gördüm, gene o haliyle saçlar beyazlaşmış ama gene artist devam ediyor, yakışıklı.
Mihat yerinde.
Bugün onu görebilsem yıllar geçti. Çok güzel bir sürpriz olacaktı.
Ee, gerçekten güzel bir sergi. Sizlerle bu sergiler daha da güzelleşiyor. Ee, birlikte olmak hepimize keyif veriyor. Ee, ben hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Burada üniversitemizin değerli dekanı, hocaları, öğrencileri, sanatsever dostlarım, sizler gerçekten galerimiz ve hocam için çok teşekkür ediyorum sizlere. Çok sağ olun.